Toplanmış çöp torbasını çıkarın. Elektrik bağlantısını kesin, ardından bagajı çıkarın. 2 numaralı çöp toplama tepsisini çıkar ve çöpü boşalt. Atık kutusunu temizle. 2 numaralı çöp toplama tepsisini yerine koy. Bagajı tak. Güç kaynağına bağlanın. Otomatik doldurmayı başlatmak için paneldeki tamam düğmesine iki kez basın. Otomatik doldurma tamamlandıktan sonra cihaz normal şekilde kullanılabilir.